İnan gelsene kardeşim. Abi bir çekelim.
Hoş geldiniz. Sizleri açalım. Geçmiş olsun.
Şu beyefendi kim bu?
Şey, müsaade edersek burayı bir açarsak otobüsleri içeri alalım arkadaşlar.
Erdal abi kapının şu kapının ağzındaki kim ya? Hocam şu kapının ağzındaki kim? Şu kapının ağzındaki kim?
Gel bak. Gel gel gel.
Teyze kurban olsun Muhammed. Annem, annem! Annem ne yaptın annem? Annem! Yerle bir olduk anne! Anne yerle bir olduk! Anne yerle bir oldum anne! Binalar üstüne düştü anne! Annem! Annem! Baktı baba! Tamam. Baba! Baba ciğerin yanmadı baba! Kurban olsun teyze sana. Düşmedi baba! Tamam abla. Baba! Baba ciğerin ateşi düşmedi baba! Baba sakın ha! Baba yanındayım ha! Oy kurban olsun teyze sana. Anneciğim gelir misin? Bak kaybolmandan korkuyorum. Bak burayı biz tanıyoruz.
Ailesinin yanında kalacak olan var.
Evet. Kayıt için alayım. Kayıt için gelin.
Müdürü konuşturan sonra işimize
Ben de ilk e, tahliye kafilesiyle birlikte Adıyaman'a gittim. E, orada durumu yerinde gördük ve Adıyaman'da tahliyeyi başlatarak yaklaşık e, altı otobüslük bir kafileyle ilk grubu Aydın'a getirdik. Bugün itibariyle üç otobüs giriş yaptı. Yarın itibariyle başka bir üç otobüs. Pey, peyderpey gün ve gün yeni otobüslerle e, bu tahliye süreci devam edecek.
İlk etapta Sayın Valimizin talimatlarıyla kamu kurumlarının konuk evlerine, dinlenme tesislerine yerleşecekler. Kamu kurumlarının e, yatak kapasitesi yaklaşık üç bin civarında. O tamamlandıktan sonra e, ihtiyaç devam ederse turistik tesislerimizi, otellerimizi e, depremzedeleri ağırma, ağırlama noktasında düzenledik, organize ettik. Orada da yaklaşık bir üç bin kişilik yatak kapasitemiz var. altı bin kişi civarında bir hazırlığı gerçekleştirdik. E, tüm kamu kurumları yine Sayın Valimizin talimatları ve koordinesiyle sağlık birimlerimiz, emniyet güçlerimiz, Milli Eğitim, Gençlik Spor, İl Kültür Turizm Müdürlüğü, tüm kurumlar e, güç birliğiyle, koordinasyonla sürece hazırlandık, hazırız. Tahliyeler resmi olarak bugün itibariyle başlamış oldu.
İnanılmaz bir şey. Bizim e, bulunduğumuz bina çökmedi ama duvarlar yıkıldı. E, zaten çöken binadan kurtulan yok. Adıyaman e, gördüğümüz kadarıyla merkez komple yıkık. Deprem anında uyuyorduk evde. E, yani kalktık felaket, duva- çıkmaya çalışıyoruz, duvardan duvara bizi fırlatıyor. O kadar şiddetli bir deprem. Yani kapıyı bulamıyoruz. Çocukları dışarı atamıyoruz. Bu çocuğum da o ara şeydeydi, yanımızda yatıyordu yatağında. Üstüne Allah korudu. Vestiyer düşmüş, klima düşmüş. O, o köşeye sıkışmış, kurbanlığım Allah korumuş. İkinci depremde de biz dışarıdaydık. Ben ikinci depremde çok sevdiğim yeğenimi kaybettim. Çocuk on ikiye kadar doktordu. on ikiye kadar görev yapıyordu. on ikide eve gidiyor. Ee, eve gidiyor ki eşyalarını ala, ailesini Urfa'ya götüre geri gele görevine devam ede. O eve çıkarken depreme, ikinci depreme yakalanıyor. Daha dün cesedini çıkarttık. Üç, gösteren ilgiye, alakaya çok teşekkür ederiz. Ee, yani çok büyük bir felaket olduğu için biz de isterdik ki daha hızlı gelsin ya şeyler. Yani istediğimiz bizim kurtulanlar değil, o enkazın altındakilerin nasıl çıkacağı. Yani ben e, o olayı çok iyi biliyorum. Adıyaman etrafında yollar yarıldı, insanlar gelemedi, yardıma gelemediler. Yani gelen de panikledi. Çünkü gelen depremler sürekli deprem oluyor. Yani bir gün boyunca sürekli deprem oluyor. Yani ikinci deprem birinci depremden daha kötüydü.
Tamam, kayıt yapmayacağım. Bir de, bir de kim var?